Bir operasyon olduğunu düşünüyorum.
Araba alacağız dolara, her şey alacağız dolara. Yani kriz mi? Yani ne yapalım? Şaşırdık, biz de şaşırdık bu duruma.
Yani büyük bir operasyon var. Ama bunu kimler yapıyor, nasıl yapıyor bilemiyorum ama bir Yahudi oyunu var işin içinde.
Bayram Bey, bu dolar yükselişi hakkında ne söylemek istersin?
Ne söyleyelim, her taraf berbat. Ne para alabiliyoruz, ne verebiliyoruz, ne bir şey alabiliyoruz. Hiçbir şey yok.
İşte güç meselesi biraz. Yani dışarıya çok bağımlı kaldık. Kendi ürettiğimiz ürünleri dahi dışarıdan alır duruma geldik. Bunun neticesinde de bunlar oluyor.
Doların yükselişi tabii ki Rahibe Montero konusunda zaten dün açıklama yaptı başkan sözcüsü, Amerikan başkanı sözcüsü. Onu serbest bırakmadıkça bu